Merhabalar, Sihirli Bohçamız YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu puf çiçeklerin yani papatyaların yapılışı ile ilgili bir video çekmiş olacağım. Ben gördüğünüz gibi renk renk aslında ördüm. Bazılarının içerisini böyle renklendirdim. Sarıyla ya da işte bunu mesela siyahla, bunu morla renklendirdim. Bugün sizinle birlikte hem puf çiçekleri yapacağız hem orta tohumlarını yapmış olacağız birlikte. Ben daha öncesinde aslında böyle bir sepet dolusu ve hatta çok daha fazlası da var görünmeyen bölümde. E, rengarenk ördüm. İstediğim lif modellerinde ve siparişlere göre buradan e, kombinleyip ya da işte tek renk olarak kullanacaksam tek renk olarak seçip yapıyorum. Siz de benim gibi böyle e, bir köşede biriktirirseniz sizin için tabii kolaylık olacaktır. Zamanı gelince e, çok faydalı olabiliyor. E, şimdi birlikte öreceğiz bu çiçeklerden. Bazılarının ortasına böyle tohumlar koyacağız. Ben bu çiçeklerin bazılarını da liflerde kullanırken ortasına inci e, dikiyorum ve o şekilde de çok hoş duruyor. Ama ben size orta tohumların yapılışını da göstermiş olacağım. Ee, şimdi hemen birlikte örmüş olalım. Onun öncesinde bir hatırlatma yapmış olayım. Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler bizim Instagram hesaplarımız. O hesaplarımızdan da bizi takip ederek hangi lif modellerini ve neleri yaptığımızı da görmüş olabilirsiniz. Bu videonun sonunda ben bu puf çiçeklerden hangi tarz lifler ördüğümüzü şu an elimde olanlar üzerinden göstermiş olacağım size. Ee, hemen başlayalım ve bir çiçek yapmış olalım. Şimdi bunlar nispeten minik olanlar, çünkü e, minikleri farklı liflerde kullanıyorum. Bunu istediğiniz e, sayıda içini fazlalaştırarak, doldurarak daha büyükçe ve daha tok e, papatyalar, pofuduk lifler, e, papatyalar yapabilirsiniz. Bunları da ben hep sekiz ile doldurdum. Hepsinin boyutu aslında aynı. Daha büyükçe yaptıklarım da var. İsterseniz videonun sonuna doğru bir tane de daha e, çok doldurdum ve daha pofuduk olanlardan da yapabiliriz. Onları da on iki ile dolduruyorum. Bunlar daha farklı liflerde kullanmak için, daha minik ve zarif olan modellerde kullanmak için e, sekizli doldurduklarım. Şimdi hemen önce bir halkamızı yapalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bir halka oluşturuyorum hemen. İpi de çok uzun bırakmışım dibinde ama yapacak bir şey yok. Yok ederiz şimdi onu. iki tane zincir çekip tığ üstü alarak içerisine altı tane kutucuk oluşturuyorum. Sonra pofudukları yapmak için bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sonuncuyu en baştaki kutunun içerisine batıyorum düzgün durması için. Sonrasında üç ya da dört tane, siz kendi el ayarınıza göre ayarlayabilirsiniz bunu ama ben dört tane çekeceğim. dört tane zincir çekiyorum. Siz kendi örgünüzün ve elinizin ayarına göre ve papatyanın buradaki boyutları ne kadar olmasını istiyorsanız o boyutta yapabilirsiniz. Ben dört ile yaptım bunları. E, hepsinin aynı boyda olmasına özen göstererek sekiz tane dolgu yapacağım içine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane dolgu yapıp böyle eşitliyorum mesafesini ve böyle çekiyorum. Ben tek seferde kapatıyorum. İsterseniz tutarak da kapatabilirsiniz ama ben tek seferde kapatıyorum ve e, düzgün duruyor. dört tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip hemen yana geçip bağlıyorum. Yine dört tane zincir çekiyorum. Bunu kenara iterek ve yine aynı şekilde sekiz tane dolgu yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine tutuyorum. Böyle eşit olmasına ve e, hani bir çırpıda çekebileceğiniz tarzda olmalı. Sıkıca kapatıyorum. dört tane daha zincir çekiyorum. Bu bölümde aşağı inerken siz dediğim gibi elinizin ayarına göre e, aşağı indiğiniz zinciri çok e, bükük durmasın diye beş de yapabilirsiniz. Ama ben e, hani onu dört ile iyi şekilde ayarlayabiliyorum ama siz isterseniz aşağıya indiğiniz zinciri e, denersiniz hangisi güzel duruyorsa. Ben dört ile çıkıp dört ile iniyorum ama dört ile çıkıp beş ile de inebilirsiniz siz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine bu şekilde tutuyorum. Hepsini gördüğünüz gibi böyle sabitliyorum. Bir boyda olması için ve çekiyorum. dört zincirle aşağıya iniyorum. Yeniden dört zincir çekiyorum. Boyutlarının eşit olması çok önemli tabii burada. Tutup kapatıyorum. dört taneyi oluşturdum. Son iki tane kaldı. dört zincir çekiyorum yukarı doğru. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ile kapatıyorum. Sonuncuyu yapıyorum. Yine dört zincir çektim. Yine kapadım. dört tane zincir çektim. Bu şekilde görünüyor. Hemen arka tarafına bunu şuradan hemen yakından da göstereyim. Şöyle şuradan tutturuyorum ve buraya bu şekilde bağlıyorum. Üzerine bir zincir çekerek keseceğim.
Evet. Papatyamız hazır. Şimdi bunun ortasını da yapalım sarıyla. Tohum yapmış olalım ortasına. Tohum yaparken de şu noktadan tutuyorum ben ipi. Ayrıyeten yapıp e, monte eden arkadaşlar da var ama ben üzerine yapıyorum. İyice sıkıyorum. İçerisini de sekiz dolgu yapabilirsiniz. Daha top pufuduk dursun diye on tane doldurabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yapalım. İyice böyle pofuduk bir görüntü olsun. Kapatıyorum. Hemen bunun karşısındaki bölüme gidip bu şekilde bağlıyorum. Bir düğüm atıyorum. İpini biraz uzun kesiyorum. Çünkü arkadan çekeceğim ipini. Görünmemesi için. Bu şekilde yapıp arkadan ipini çekiyorsunuz. Bu şekilde ve elinizle düzelttiğinizde tamamen yok olmuş oluyor zaten. Bu şekilde. Böyle bir pofuduk lifimiz, lifimiz için pofuduk bir çiçeğimiz daha doğrusu oluşmuş oldu. Bir tane daha yapalım. Bu bunlardan biraz daha büyük oldu. Bunları üç ile çekmişim muhtemelen zincirlerini. Siz dediğim gibi istediğiniz boyutta ayarlayarak, yani bunun biraz daha büyük olmasını istiyorsanız zincir sayınızı beş ile yapabilirsiniz. Bizim beş ile yapıp altı ile indiklerimiz de var, daha büyük ve pofuduk görünsün diye. Bir tane bu boyda da yapayım size. üç tane zincirle. Ee, onu da başka bir renkle yapayım istiyorum. Onu da lila ile yapayım. Şu an yanımda o var. Daha büyük, daha küçük birkaç farklı alternatifte yapmış olalım. Yine dört tane zincir çekerek kutu oluşturacağım. Halkamı oluşturacağım yani bir, iki, üç, dört zincirli halkamı oluşturuyorum. Hemen kapatarak bir halka oluşuyor. iki zincir çekiyorum ve içerisine yine altı tane dolgu yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şurada doğru yere basıp batmadığıma emin olamadım. Evet, doğruymuş. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Biraz daha küçük olması için. Daha sonra daha büyükle de yapacağım size. Bu şekilde oluyor boyutu. Yine sekiz dolgu. iki, üç. Şuradan biraz ipimi açacağım. beş, altı. Hemen kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hatta aşağı inerken dört çekelim. Zincirlerini çok toplamasın. Yukarı çıkarken üç ile yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tutup kapatıyorum. Ne kadar gergin yaparsanız ipiniz birbirinden o kadar ayrılmaz ve düzgün durur. üç zincir çekiyorum yukarı doğru çıkarken. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz yapıyorum dolgularımı. Bir tane de daha büyük e, dolgulu da yapacağım sizin için. Siz kullanacağınız life göre çiçeğin boyutunu değiştirmiş olabileceksiniz. Zaten sistematik hepsinde aynı. sekiz. Aşağı doğru inerken dört ile indim bunda. Yukarı doğru çıkarken üç ile. Boyları kısa olsun diye. Hepsi eşit boyda olduğu zaman lifiniz, çiçeğiniz daha düzgün görünecektir zaten. Sonuncuyu yapıyorum. Evet. dört zincir çekiyorum. Bu şekilde görünecek arkası. Hemen burada tutup kapatacağım. Bunun içerisine de isterseniz sarı tohum yapalım. Bu şekilde. Hemen şimdi sarı tohumunu da yapalım.
Bu şekilde başlıyorum. Şuradan hemen tutturuyorum ipimi. Siz istediğiniz farklı renkte de içerisine tohumlar yapabilirsiniz. Ben mesela lila'da böyle mor kullanmıştım. E, morda da lila kullanıp bu ikisini bir lifte kullanmıştım. Mesela farklı e, lif modellerinde o tarz kombinler yapabilirsiniz. İçerisini dolduracağım. Şimdi çok uzun bırakmazsanız güzel olur. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yapalım bunun içerisine. Bu şekilde kapatıyorum. Hemen karşıdan böyle geçip şöyle göstereyim. İpimi çekeceğim. Az önce de söylediğim gibi bağladıktan sonra biraz uzun kesiyorum ipimi. Sıkıca çekip arkadan ipimi bu şekilde çekiyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum. Şöyle iyice sonra dibinden keseceğim. Bu şekilde daha küçük mesela bundan. Bunda dörtlü yaptık. Zincirlerini dört çekerek çıktım. Bunda üçlü yaptım. Bir tık daha küçüğü olmuş oldu. Bu şekilde istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ee, bir tane de onlu doldurarak böyle daha büyük, daha pofuduk bir şey yapalım isterseniz. Onda da kullanacağımız renk, çok fazla renk alternatifi getirmemişim ben buraya ama e, sarı ile yapalım isterseniz, ama onun ortasını sonra ne renk yapacağız? Öyle bir sıkıntımız var. O yüzden yine lila ile yapalım. Çiçeği büyüteceğiz sadece. Orta kutu aynı şekilde başlıyor. Onu değiştirmiyorum. bir, iki, üç, dört. Çok daha büyük bir çiçek isterseniz dibine altı ile de başlayabilirsiniz. Kapatıyorum. İçine altı tane dolgu yapacağım önce. altı tane kutucuk daha doğrusu. iki. Sonrasında da ben size bu pofuduk e, çiçeklerle yaptığım lifleri göstermek istiyorum. Altıncıyı da yaptım. Şimdi iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Daha büyük bir çiçek yapacağım. Gördüğünüz gibi zincir zaten daha büyük oluyor otomatikman. Bunu da içerisine on ya da on iki doldurabilirsiniz. Hangi boyutta istiyorsanız çiçeğinizi. İsterseniz çok pofuduk bir çiçek yapmış olalım. on iki ile dolduralım bu sefer.
on iki ile dolduralım hadi bir tane de. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi düzeltmem lazım şuradan gelen. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ah, ipimi kaçırdım. Hemen tutacağım şuradan. Tamamdır. Böyle gördüğünüz gibi kocaman bir pofuduğum oldu. Şu ipimi de hemen düzelteyim, rahat gelmiyor çünkü. beş ile yukarı çıkmıştık. altı ile aşağı ineceğiz. iki, üç, dört, beş, altı ile aşağı iniyorum ki basılmasınlar. bir, iki, üç, dört, beş tane ile de yukarı çıkıyorum. Yine on iki tane dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Yine altı zincir. Dibe batıyorum. beş zincir çekip yukarı doğru çıkıyorum ve on iki dolgu yapacağım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Gördüğünüz gibi daha pofidik bir çiçeğimiz oluyor. Bizi Sihirli Bohçamız ve Sihirli Lifler Instagram hesaplarımızdan takip ederseniz e, bu lifleri ne şekilde, bu çiçekleri ne şekilde liflerle kombinlediğimizi görmüş olursunuz. Ben videonun sonunda da göstermiş olacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Hemen yine dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini de eşit hani sayarak giderseniz tabii daha güzel ve eşit duracaklardır. üç, dört, ben de sayayım tabii. Ah.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabii on ikili pofudukları yapmak e, daha çok zaman alıyor ve haliyle daha da çok ip gidiyor buna. E, her lif modelinde kullanılan bu değil. E, her lif modelinde yakışanı kullanmak durumunda olduğunuz için bazen küçük çiçekler kullanıyor. Çünkü küçük çiçekleri kullandığım bazı liflerde ikili kullanıyorum mesela çiçekleri. Birazdan göstereceğim size. Sonuncuyu da dolduralım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. iki, üç, dört, beş, altı zincirle kapatıyorum hemen. Şu şekilde arkasına. Bu şekilde daha büyük bir çiçeğim oldu. Bunun da ortasına hemen sarımı da alayım. Hemen sarıyı da yapalım ortasına. Tabii bunun içerisini çok doldurduğumuz için tohumunda da daha çok dolgu kullanmamız gerekiyor. Kendini belli etsin diye. Onunla dolduracağım ben bunu da içerisine. bir, iki, üç. Evet. Kapatıyorum. Hemen karşı yakasını geçip bağlıyorum. Üzerine bir zincir çekip biraz uzunca kesiyorum ipimi ki arkadan çekebileyim. Elimle sonra böyle düzeltiyorum. Düğüm yeri görünmesin diye. Ve evet, daha büyükçe bir çiçek yapmış oldum. Şöyle mesela boyut farklarını görmeniz için şöyle yapalım. Bunları sekizle doldurdum ama bunu üç zincirle yukarı çıktım. Bunu dört zincirle yukarı çıktım. Bir tık daha büyük. Bunu on ikili doldurdum. Daha pofuduk görünmesi için. Siz istediğiniz e, lif modelleri için boyutları değiştirebilirsiniz. Daha küçüklü ya da daha büyüklü yapabilirsiniz. Hemen gördüğünüz gibi farkı belli oluyor. Şimdi size bu e, çiçeklerle benim yaptığım lif modellerinden göstermiş olayım. Mesela ikili çiçek kullandım dediğimde şöyle bir lif modeli yapmıştım. Tasarımı bunun bana ait ve sayfamızda var. Dalında papatyalar lif modeli.
Bunda ikişer tane çiçek kullandığımız için çok büyük çiçekleri, mesela şu çiçeği kullanmış olsak e, çok büyük kaçardı. O yüzden daha böyle küçük çiçeklerle daha kibar ve zarif görünmesi için daha küçük pofuduk çiçekleri kullandım ben bunda. İkişer tane çiçek kullandım hepsi için. E, bu bu şekilde bir model. Dalında papatyalar. Bunun anlatımı yine YouTube sayfamızda var. Diğer videolarımızda izlemek isterseniz. Mesela böyle bir e, sepet lifte kullanabilirsiniz. Kırmızı sepet lifte ayçiçeği görünümü olsun diye ben e, sarıların içerisini siyahla doldurarak böyle bir sepet lif modeli yapmıştım. E, yine düş patikası lif modeli tasarımı bana ait olan bir modeldi. E, altına bu şekilde yapraklar yaparak bunların anlatımı da var videolarımızda. E, burada ortasına mesela dediğim gibi inci dikerek bu şekilde bir tasarım yapmıştım. Alt yaprağını bunun değiştirerek e, pudra pembede farklı bir yaprak konseptiyle bu şekilde de yapabilirsiniz. E, yine e, tasarımı bana ait olan sarmaşık lifin e, güllü hali aslında ilk tasarladığım ama sonra ben onu papatyayla da bu şekilde e, kombinledim. Ortasına inci dikerek siz yine ortasına dediğim gibi sarılarla da yapabilirsiniz. Böyle papatya modelini e, sarmaşık life de uyarlayabilirsiniz. Bunları hemen şöyle kenara çekeyim, diğerlerini göstereyim. E, torba lifte uygulayabilirsiniz papatya e, tasarımını bu şekilde. Yine düş patikası lifinin yuvarlak e, lifinde ortasına inci dikerek yaptığım var. Yine dalında papatyaların e, yuvarlak konseptisi. Az önce size şu gösterdiğimde e, yıldız modeliydi. Onu yuvarlak lifte de yaptım ben. Yuvarlak lifte de bu şekilde yine ikili kullanımla. Yine farklı e, yaprak dizaynıyla e, bu lifte kullanmıştım. Kenarlarını bu şekilde dönerek bir model yapmıştım. Mesela daha büyük e, papatyanın kullanıldığı e, diğer bir lifi daha göstermek istiyorum ben şimdi size. Mesela daha büyük çiçek yaparak e, hani en son yaptığımız çiçek var ya, orada daha büyük yaptık çiçeğimizi. Şu şekilde. Onları da bu şekilde mesela torba liflerde bu şekilde daha büyük e, papatyalar daha güzel oluyor bunda. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela mor neredeydi? E, morda gördüğünüz gibi daha küçük e, papatyalarla böyle bir konsept, yap, konsept yapmışken sarıda daha büyük e, çiçeklerle böyle farklı bir model yaptık. Bunlar takım halinde dörtlü olarak da var. Onları da hatta göstereyim hemen size. Şu şekilde mesela uzun liflerde kullanabiliyorsunuz. Büyük olanlarını, büyük papatyaları. Böyle onu yine kare lifte kullanabiliyorsunuz. Onun yuvarlak modeli de var. Hemen e, onu da göstermek istiyorum size.
Bu şekilde papatyaların büyük haliyle yuvarlak lif yapabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim torba lifte yine mavide büyük çiçeklerle, büyük papatyalarla yapabiliyorsunuz. Yani aslında papatyaların hepsinde yapımlar aynı. Siz istediğiniz boyutuyla e, istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Papatyalarımız burada biraz dağıldı tabii. Siz istediğiniz boyutta papatya ile istediğiniz lif model tasarımını yapabiliyorsunuz ve çok güzel lifler çıkartacağınıza eminim. Bir sürü farklı modelde kullanabileceğiniz bir e, çiçek papatya lif, puf papatyalar. Siz de bizimle birlikte ördüyseniz ne güzel. Çok mutlu oldum. Sihirli Bohçamız Instagram hesabımız ve Sihirli Alt Lifler Instagram hesabımız. Bizi o hesaplarımızdan da takip ederseniz çok mutlu oluruz. Başka bir lif modelinin anlatımında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.